Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Kastamonu Merkez Gümüşlüce yolu üzerinde Hisarardı Mahallesi Şeyh Şaban-ı Veli Caddesi'nde bulunan Gümüşlüce Yolu Vakıf Çeşmesi'ni tanıyacağız. Eserin üzerinde kitabesi bulunmamaktadır. Plan özellikleri ve cephe tasarım açısından düşünüldüğünde çeşmeyi on sekizinci yüzyıl sonu on dokuzuncu yüzyıl başına tarihlendirmek mümkündür. Eser bir konutun duvarına tek cepheli, haznesiz ve sivri kemerli olarak inşa edilmiş sokak çeşmesidir. Düzgün kesme taş malzemeden yapılan çeşme dikdörtgen planlıdır. Çeşmenin aynalığında süsleme mevcuttur. Bu bölümün altında yenilenmiş burma musluk yer alır. Taslık nişi olmayan çeşmede zincire bağlı tas niş yüzeyine asılıdır. Çeşme günümüzde faal durumdadır. Basit silmeli saçak ile son bulan çeşmeye geçirdiği onarımlar sonrasında harç malzeme eklenmiş ve yalak yenilenmiştir. Çeşmenin testilik sekisi yoktur. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.